Köylüler e, bu bölgede yaşadıkları için depreme elbette alışkınlar. Ancak tabii bu sarsıntı öncekilere göre daha şiddetli ve uzun sürdü diye eklemeden edemiyorlar. Kısa süreli bir paniğe yol açtı. Çok şükür ki ardından gelen e, artçıların sayısı da azdı ve en büyüğü üç virgül altı idi. O nedenle e, hem Kumkuyucak köyünde hem de çevre ilçelerde e, depremin etkisi çabuk geçti ve insanlar normal hayat akışlarına geri döndüler.
Efendim bu
Söz konusu değil, yaralımız yok. Bakanlığımızın ilgili ekipleri hemen olay yerine intikalini gerçekleştiriyorlar ve hasar tespit çalışmalarına başlıyorlar. Aynı şekilde dün Van'da beş nokta dört şiddetinde bir deprem meydana geldi. Burada da ekiplerimiz sahada hasar tespit çalışmalarını on beş mahallede yapıyorlar. Bursa'da hasar tespit çalışmalarımız tamamlandı. Kestel, Orhan Gazi, İznik ve İnegöl'de on ağır hasarlı, otuz beş az hasarlı, e, diğer yüz doksan iki yapı ve on fabrikamızda hasarsız tespit edildi.